Ama telif.
Aynen. Hı hı. Oluyor. Nar eşkisi aldım. Ondan sonra ketçap aldık. Evet arkadaşlar. Bunu geçen Nevlat'la içtik. Kurban dağıttığımız gün, adak dağıttığımız gün, o gün çok öyle çok üşümüştük ki ayaklarımız, ellerimiz donmuştu.
O ondan mıydı?
Aynen. Bundan bak. Orada bize sıcak sıcak bundan ikram ettiler.
O karışık mı? Çok güzel.
Görümcem oluyor Nevlat'la biliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ona da selam olsun, öpüyor onu da. Arayınca gidemedik, nasıllar, ne yapıyorlar diye. Çok güzel oluyor bu. O gün tadı damağımızda kaldı. Fatoş ben de alacağım, ben de alacağım dedi. Gayrı biz de onu aldık. İnşallah beraber içerik. Çok güzel bu da. Daha önce hiç içmemiştim bu kuşburnunu. Bu da mercimeğimi, bunu da kaldırayım. Bunları biraz sonra yerleştireceğim mutfağa. Çünkü Fatoş yok bugün biliyorsunuz. Annesi de gittiğini söylemiştim. Kahvaltıyı orada yapmaya gittiler. Burada da şehriyelerimiz var. 2 tane şehriye aldım. Evde şehriyemiz dolu, o yüzden az aldım. Paketimiz de vardı.
Uzun makarna.
Evet, uzun makarna yani spagetti. Normal ad.
Spagetti.
Ne?
Spagetti.
Spagetti değil mi?
Biz spagetti diyor aslında adı spagetti.
Ha? Ha. Spagetti değil mi?
Hı hı.
Tamam, öyle olsun bağlı. Ben söyleyemiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Vallahi ben öyle biliyorum.
Spagettiymiş.
Biz spagetti diyor da onlar spagetti.
Bu da pirincimiz. Şöyle pilavlarımıza, sütlacımıza, ağzı açık mı yoksa diye demiyor, açık değilmiş. Hava gelir gibi geliyor. Ama bunun bir yerinden hava geliyor. Ha, burası delinmiş az bir şey.
Ha.
Küçücük kuş gözü gibi delinmiş orası. Hele elime alırken hava çıkıyor oralarından. Şunlar da makarnalarımız. Hepsini aynı mı almış? Yok. Ayrı mı almışsın? Ha, aynı almışsın hepsinde. Çünkü ben bir burgulu bir de şu şeyden istedim, yüzük makarnadan. Şu yüzük makarna arkadaşlar. Biz bunu çok severek yüzük makarnayı, bir de kulak makarnasını severek. Kulak da güzel oluyor. Bunları da çıkarmama gerek var mı? Yine de çıkarayım bakalım. 10 tane aldım bundan arkadaşlar. 5 ondan 5 ondan. İşte. Bayağı yine. Çünkü makarnayı çok öyle bir sürekli pişirmezdik. Şunu 5 tane de şundan aldım. Bir tanesini değişik almıştım. Ben koymuş onu da bak bakkalcımız. Bu ayrı değişik bir makarna. Bunu ilk defa deneyecek arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle yakınlaştıralım. Orada görünce ümrendim nasıl bir şeydi. İlk defa yapacağım.
Şöyle bir şey böyle sanki yamuk boru gibi.
Aynen. Küçük küçük kurtçuk gibi aynı bunlar. Ha, kurtçuk mu yoksa bunlar?
Şıpır şıpır ne diyor?
Yok lan, şaka yapıyorum. Vallahi arkadaşlar böyle işte. Bugün hava yine dışarısı çok soğuk. Bugün bulaşıklarımızı makineye dizeceğim. Ya da elimde yıkarım herhalde büyük bir ihtimal. Az çünkü evde sıcak su var yerde. Oradan sıcak suyu getiririm. Elimde onlarımı yıkayayım. Ondan sonra soba kovalarım doldurulacak.
Onlar da biraz soğuma doldurdum. Bunlar zaten yerine yerleşecek. Geri niye buna koyuyorum ki ben? Hepsi yerine konulacak bunların arkadaşlar.
Olsun.
He. Böyle işte. Şu margarinlerin çok sağlıksız olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Doğru. Bunlara ben de katılıyorum. Araştırdım. Hiç sağlıklı bir şey değil ama bunlarsız da olmuyor işte. Bizler sıvı yağ gibi, zeytinyağı gibi, zeytinyağımız da var ama bunu sevmiyor, bilmiyorum. Sıvı yağ da zaten olmuyor. Hani böreklere olsun, bir şey çöreklere olsun yaparken yüzüne sürdüğümüz zaman bilmiyorum yani olmuyor. İlla bu şart işte bize. Böyle 2-3 tane alıyorum. Çok da bu kullanmam yani. Bunu epeyden belli almıyordum. Yeni aldım daha. Bilmiyorum arkadaşlar. Allah'ım az da denen yedirsin. Olmayanlara da fazlasını kat kat fazlasını versin Rabbim inşallah. Vallahi olmayınca da çok zor arkadaşlar.
Malzemelerimiz bu kadar. Böyle.
Epeyden beri de böyle video çekelim, video çekelim, alışveriş yapalım da diyorduk. Kısmet nasip bugüneymiş. Aldık bunlarımızı işte. Allah'ım güle güle yedirmek nasip etsin inşallah cümlemizle birlikte. Olmayan herkeslere versin. Bu havada dışarıda dilsiz ağızsız dolanan hayvanların da Rabbim yardımcısı olsun. Elimizden geldiği kadar ekmek falan koymaya çalışıyor dışarıya arkadaşlar ama yemek artıklarını, ekmek artıklarını veriyor. Ama o kadar çok hayvan var ki dışarıda hangi birisine vereceğimizi şaşırıyor inanın. Bilmiyorum yani çok fazla, çok çok aşırı fazla. Hele bizim bu mahallemizde sadece 3 tane var. 2 tane büyük, bir de kendi hayatımıza gelmiş bir tane işte bırakıp gitmişler hayvanı. Onu biz besliyor hala. Ona verdiğimiz zaman öbürleri de koşup geliyor. Ona da veriyor, ona da veriyor ama doyurmamız imkansız doyurmamız yani.
3 tane.
Yazık hayvanlar yarı aç, yarı tok. Çok üzülüyorum bunlara. Hayvanları başıboş hayvan niye eğliyorsunuz? Ya da evinize alıyorsunuz sonra geri niye azlıp gidiyorsunuz hayvanlar? Onların günahını nerede vereceksiniz?
Vallahi. Bir tane daha bırakmışlar gitmişler. Hayvanı nasıl acıdım.
Büyük bir daha gelmiş biliyor musun?
Bizim yakacaklıkta.
Heh, sabahına yakacaklıktaydı. Odun getirmeye gittiydim oraya yatmış yazık. Şöyle de büzülmüş. Minder vardı ya orada babanın oturduğu minder. Onu koydum altına. Yatsın orada diye.
İyi biz.
Sıcacık yatsın diye ama ne kadar sıcak olabilir ki? Oranın kapısı ne yok arkadaşlar. Yine de dışarı gibi olmaz ama
Ben de bizim köpek üşümesin diye üstüne çilte örtmeye çalıştım. Örttüm geri çıktı içinden.
durmaz ki içinde.
Niye?
Geri kalkıyor. O da balkonda yatıyor. Oraya yakacaklar gidip yatın diyor. Aksi hayvanda vallahi köpeğimizde.
Yakacaklar bence niye gitmiyor? Yol açık değildi gitmiyor.
Niye? Yol açık annem yakacaklar. Başka köpekler nereden geliyor ya? Yakacağı nereden dolduruyor? Yol açık değildi. Çok yol açık.
Ha he he açtıydı.
Gel dışarıya çıkalım bir bakalım oralarımıza. Gelince de buralarımızı iyileştirelim arkadaşlar. Bulaşıklarımızı yıkayayım. Ondan sonra bu erzaklarımızı iyileştirip sonra da yazmamızı örmeye başlayacak.
Önden ben geçeyim.
Nasıl karanlık burası da. Şu gören lambamız bozuldu.
Vallahi.
Bir türlü de yapılmadı.
Aç anne.
Geçen ne? Ay Allah'ım gözlerimizi alıyor karda.
Ay maşallah.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Aman abilerim, ablalarım. Kafam karıştı. Abi bizim köpeğimiz de burada.
Bari yazık. Nerede yatıyor bu hayvan var ya, çok aksi, çok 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 aksi. Yaptığı şey ayakkabıların üstüne yatmış yine.
Aynı benim gibi inatçı.
Vallahi inatçı. Burada çiltesi vardı arkadaşlar. Şu köşede çiltesi duruyordu. Kar yağınca o gün ıslanmış. Onu da kaldırmak zorunda kaldım. Çünkü yaş yatsa daha fazla hastalanır. Kaldırdım. Buna bir daha çilte indireceğim herhalde. Şöyle karımızı göster Kaan'cığım. Ne kadar çok kar yağdı arkadaşlar. Bugün balkonumuzu da temizlesek iyi olur aslında Kaan. Ben var ya şeyi nereye koydum biliyor musun kureyi? Kureye dün çatımızı açmaya çıktım. Çatıya eşya koyayım diye. Burayı da açamadım zaten. Geri geldim.
Sen çatıyla uğraşma, ben hallederim.
<coughs> Merdivenleri açamadım zaten. O kadar kar var ki dedim ya dün.
Sen yapamam ki.
Yastık gibi kar yağmış maşallah oraya da arkadaşlar.
Geçen gün abime bot indirmeye çıktım.
Buralarımızı süpürelim. Sobalarımız doldurulacak arkadaşlar. Burada duruyor. Soba kovalarımız. Bunları biraz sonra bulaşıklarımı yıkayayım. Mutfağımda yerleştirme erzaklarımı. Ondan sonra bunları doldurup geleceğim. Sonra da işimiz bitecek. Evimizde oturacak. Sıcacık sobamızı yakacak. Zaten yanıyor sobamızda. Vallahi öyle arkadaşlar işte. Siz neler, neler yapıyorsunuz bilmiyorum. Karlı kışlı günde. Hani dışarıda işi olanlar, hayvancılık yapanlar mecbur hayvanlarının başına çıkıyorlar. Biz çünkü sabah çıktık. Şimdi bir daha işim gelince çarşıya kadar gitti o da. O gelince bir daha girecek. Hayvanlara su verecek, saman verecek, yeniden yem verecek. Ondan sonra dıkacak. Bir de akşam girecek. Günlük 3 kere giriyor. Çünkü hayvanlar aç. Yazık. Susayıyorlar. Kuyumuzun suyu gelmiş biraz arkadaşlar. Biz daha önce bu kuyu kazdırmıştık. Kuyumuz da uçtu içi. Uçtuktan sonra suyu bitiyordu. Bahçemizi sulayamıyordum. Şimdi çok kar olduğundan dolayı gelmiş suyumuz. İnşallah bu sene bolluk ve bereket olur. Bir sonraki videomuzda görüşelim.
Sen götürüyor musun?
Evet arkadaşlar, biz bulaşıklarımızı bitirdik. Şimdi şu sobanın üstündeki kuğumuzun elini yüzünü sürtecek arkadaşlar. Bulaşıklarım bitti. Şöyle bir de bunun elini yüzünü yıkayalım. Sularımız çok kireçli arkadaşlar bizim. İnanın kuğunun içinden ne kadar kireç çıkıyor. Böyle tertemiz oldu. Hı. Hı.
Şöyle indirelim. Bir de sıcak suyla çaydanlığımızın elini yüzünü temizleyelim arkadaşlar. Vallahi mutfağımızın içi de yine soğuk. Şu da bitmiş. Hepsi bitsin diye. Evet, bitti. Şunu açalım. Pırıl pırıl olsun çaydanlığımızın eli yüzü. Sularımız kireçli olduğundan çaydanlığımızın eli yüzü de gün aşırı yıkıyor. Yıkadığımız halde hiç yıkanmamış gibi oluyor arkadaşlar, inanın. Çünkü kireç yüzüne damla damla kireç izi çıkıyor. Vallahi daha 2 gün belki de 3 gün önce oldu bu yıkanalı. Fatoş yıkadıydı. Bugün de ben yıkayayım. Şöyle. Bastıra bastıra da yapıyor ama şu elimdeki de sert arkadaşlar. Tırtıklıdan bulaşık süngerimiz. Kireç izi aynı <clears throat> bulaşıklı gibi duruyor çaydanlığın elinde yüzünde. Hele işlerini bir haftada gitmiyor inanın. Çaydanlığımızın içi. Bir haftaya kalmadan böyle kalıp kalıp kireç tutuyor. Sularımız çok çok aşırı kireçli. Allah'tan arıtmamız var evde. İçtiğimiz su arıtma da kullanmaya da bunu kullanıyor. Şöyle. Şöyle tertemiz edelim. Mis gibi oldu. Öbür çaydanlığımızı değiştirdim arkadaşlar. O ibiğinden akıtıyordu. O da eski çaydanlığımız ama yine de pırıl pırıl duruyor. Bu çaydanlığımız var ya. Belki de benim gelinlikten 1-2 sene sonraki çaydanlığım yani. O derece diyelim. Şunu da kapatalım. Şuraya koyalım. Şurada sıcak suyum, bezlerimi falan yıkayayım. Şunu atın. Arkadaşlar. Canlarım, bacılarım. Böyle işte ev işi çok nankör. İnanın gör gör bitmiyor. Şu bezlerimi de şunun içine ıslatıp biraz da acele yokum onlara. Tertemiz olsun. Şu buğumumuzu da buraya koyup. Evet arkadaşlar, böyle işte yıkadım bulaşıklarımızı burada. Vallahi şeyimizin içi de güzel oldu. Şunu da çöpe atacağım. Şuraya koyayım.
<coughs> Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun videomuz. Allah elimizi kolumuzu da indirelim. Bayağı bir soğuk. Ağzımdan çıkan dumanı belki de görüyorsunuz. Üstümde ıslanmış. Mutfak önlüğünü takınmadığım için. Olsun, önemli değil. Biraz sonra sobanın yanına gider ısınırım. Evet arkadaşlar. Şöyle de. Evet canlarım, bugünlük de bu kadar olsun videomuz. Bugün hem temizlik yaptık hem de bakkaldan alıp geldiğimiz erzaklarımızı gösterdik size. Fiyatlarını veremedim ama çünkü fiyatlarını bilmiyorum. Ben hepsini oradan lazım olanları liste yapmıştım. Buradan oradan aldı eşim de. Bu fiyatını da o ödedi. Bilmiyorum yani ne kadar olduğunu. O yüzden bugünlük de bu kadar olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Canlarım, bacılarım, kardeşlerim. Vallahi ne diyeceğimi de bilmiyorum. Biraz üşüdüm. Soğuk çünkü burası. Buraya hep soba kurun diye söylemişsiniz. Soba olmuyor zaten de elektrikli sobaya da inanın elektrik faturası bu ay çok fazla geldi. 350 lira gelmiş. Bize normalde hiç o kadar gelmezdi. İlk defa bir öyle fatura geldi. Normalde hep 150, 140 yani hiç daha 200 bile gelmemişti. Bir düğünümüzde gelmişti 200. O zaman da işte hem masrafımız çok oldu düğünde. Gelenimiz, gidenimiz, yiyenimiz, içenimiz, elektriklerimiz falan hep yandı. Dışarıda biliyorsunuz Hasan'ım çalgı çalmıştı müzik. O müziğin hoparlörleridir, sağdır, soludur. 2 gün 3 gün burada çaldı. Belki de o yüzden demiştik yani 200 milyon bir o zaman gelmişti. Şimdi vallahi biz şok geçirdik 350'yi görünce. Daha hayatımda hiç bu kadar elektrik faturası ödememiştik. Vallahi çok geldi arkadaşlarım. Bu yüzden elektriklerimizi falan her şeyimizi artık kontrollü kullanmaya başladık. Tabii makinelerden kısamaz ama elektriğimiz olsun, sobamız olsun ondan sonra. O yüzden şimdi daha dikkatli kullanmaya çalışıyoruz. İnşallah bir dahaki aya düşer. Bu zamlar nereye gidiyor? Allah'ım sonumuzu hayretsin inşallah bacılarım. Vallahi herkes de aynı, bir bende değil bu. Çoğunda da doğalgaz, elektrik çok fazla gelmiş. Herkese aynı. Ben bunları sosyal medyadan hepsini görüyorum. Allah'ım cümlemizin yardımcısı olsun bacılarım. Vallahi çok zor. Nereye gidiyor hayat bilemiyor. Ne yapacak da bilmiyor. Ne kadar kızsak da yani ihtiyaç işte. Zaten ihtiyaç har vurup parmağı savurma zamanı değil şimdi. İktisatlı olma zamanı. İnşallah iktisatlı oluyor. Bakalım hayırlısı bacılarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın arkadaşlar. Videolarımızı bütün izlemeyi unutmayın. Videolarımız biliyorsunuz biraz düştü izlenmelerimiz. Bir bende değil bütün şeylerde varmış bu. Kanal olanlarda. Ama olsun, hayırlısı olsun. İnşallah sizlere güveniyorum. Bana verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun hepinizden. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.